Ay Allah yahu. Şunu bir türlü beceremiyorum ya.
Neyi beceremiyorsun?
Ya fotoğraf koydum da konumu nasıl şey yapacağım onu beceremiyorum.
Dur ver bana. Ha bak şuraya basıyorsun ilk önce.
Hı.
Bak buraya basıyorsun. Bak oldu mu?
Ee?
Ha oldu işte. Tamam. Bas oraya yolla şimdi.
Şöyle mi basacağım yani?
Ha.
Heh, tamam. Oldu.
Ulan ne şanslı adamsın vallahi ya.
Şans mı? Ne alakası var şimdi şansla ya?
Aslan gibi oğlanı şirketin başına geçirdin. Ah dert yok, tasa yok. Rahatına bakacaksın.
Evet. Geçirdik başa da. Bakalım ne yapacağız bilemiyorum. Karar veremiyorum ya. Ya kamp yapayım dedim. Dışarıda gezeyim falan dedim. Biliyorsun ben evden işe, işten eve giden adamım. Şimdi işe gitmeyince sudan çıkmış balığa döndüm. Ne yapacağımı şaşırdım. Her şeye saldırıyorum. Ne gülüyorsun ya?
Senin çaren bende.
Ne alakası var çareyle falan ya?
Ya bekle. Bekle. Şu neredeydi o? Heh. Nasıl?
Harika.
Ya.
Ne güzel bir şey bu ya.
Bu senin olacak. Bak bakalım gözün başka bir şey görüyor mu?
Yok ya ben bu yaştan sonra yapamam.
Asıl bu yaştan sonra kıymete biniyor. Ya ben bir gün görmesem dayanamıyorum. Hem biliyorsun bundan bende bir sürü var.
Yok ya ben bir tanesini bile şey yapamam. Yok yapamam ben ya.
<laughs> Sen bir tanesiyle başla. Hele bir tadını al. Zaten sen kendin isteyeceksin.
Yok ya ben yapamam.
Yaparsın Muhsin. Yaparsın.
Maşallah be. Allah neler yaratıyor ya.
Değil mi?
Bak bak şimdi de bebekte. Ay Muhsin Baba da gittiği her yerden konum atıyor ha. Hiçbir yerde de yarım saatten fazla kalmıyor.
Emekli adam canım geziyor işte, ne var bunda?
Emekli adamın gideceği yerler mi orası Samet ha?
Vallahi sus, delirtme beni. Zaten sinirlerim bozuk ona göre.
İyi tamam ya.
Ödü koptu ya canım. Yelda abla sen de Muhsin babaya kızıyorsun, Samet'e patlıyorsun. Ya sıkıysa ona bağırsana.
Gelsin ona da bağıracağım, merak etme.
Aa, gerek yok Yelda Hanım bağırmaya. Değil mi?
Evet, telefon kullanmayı bilmiyor ya. Tuşlardan biri açık kalmıştır, gittiği yerlerden konum atıyordur otomatik. Farkında değildir o.
Keremciğim, bak adam akşam yemeğine gelmedi değil mi? Hani sen akşam yemeklerine gelmeyince olay çıkarıyordu. Hani nerede kendisi?
İşte 40 yılın başı çıkmış adam arkadaşlarıyla. Anne tamam hadi boş ver.
İşte zaten ne oluyorsa bu arkadaşlar yüzünden oluyor. Benim hazmedemediğim de bu zaten. Hayır, ben neyi istemiyorsam istemediğim ot geliyor benim dibimde bitiyor.
Ay ne diyeceğim? Bu Rıfat abinin geçen gün gazetede haberi çıkmış. Kendine yabancı bir sevgili yapmış. O şimdi onun arkadaşlarıyla falan yemek yiyorlardır beraber.
Hülya, bak vallahi sinirim tepemde diyorum, anlamıyorsun. Sus, sus beni delirtme, fena olacak ona göre.
Ay Yelda abla sen de kızmaya yer arıyorsun. Samet kalk gidelim.
İyi geceler.
Bu da iyi geceler diyor hala. Gel.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hayır bir de diyorsunuz ki yok babamla aranı düzelt. Yok işte böyle tatil planları yap, bir şeyler yap. Adamı bul ki yapasın.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?